C H P Grup Başkan Vekili Engin Altay'ın meclisten yaptığı basın açıklamasını getirdik ekranlarınıza. Gündeminde ağırlıklı olarak yargı bağımsızlığı vardı. C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun onaylanan cezasına da değindi. Bunu sert bir dille eleştirdi. Şimdi haberlerimizle devam ediyoruz değerli izleyenler. Bir Skype bağlantımız var. İstanbul Esenyurt'ta meydana gelen selin sebep ve sonuçlarını, ilçenin önceki ve şimdiki halini Esenyurt Kurucu Belediye Başkanı Gürbüz Çapan'la değerlendireceğiz. Merhabalar Sayın Gürbüz Çapan, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sayın Çapan, siz Esenyurt'ta üç dönem belediye başkanlığı yaptınız. Orayı çok iyi tanıyan bir belediye başkanısınız. A K P'nin seçimleri kazanmasıyla belediye el değiştirdi. Ondan sonraki süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bizim, e, ben oraya belediye başkanı olduğumda orası bir köydü. E, ilk yaptığımız iş de yani Haziran'da ben yirmi yedi Mart'ta seçildim. Nisan, Mayıs, Haziran'ın on beşinde de ilk yaptığım ihale kentin planlamasıydı. Biz orayı beş yüz bin nüfusa göre planlamasını yaptık. Yani ilk İstanbul'da ilk defa zemin etütleri de hesaplanan, ona göre plan yapılan, yani işte çevre değerlendirmesi yapılabilen, işte okulu, hastanesi, kreşi, memneyi, işte kentsel donatı alanlarının hepsini hesaplayarak beş yüz bin nüfuslu ideal bir kent olacağını düşündük ve öyle plan yaptık. Benden sonra gelen arkadaş yirmi emsale çıkardı. Yani biz e, yaptığımızda mesela e, sıfır yirmiden e, en fazla sıfır yetmiş ikiye kadar şeyimiz vardı. Yoğunluk vermiştik. Bu ne demektir? Yani bir metre yere ya iki yüz metre inşaat yapabilirsin ya da en fazla yedi yüz yirmi metre inşaat yapabilirsin. Mesela Esenkent öyleydi. Çok yoğun gözüküyordu. Bu arkadaş geldi, ne kadar boş yer varsa, ne kadar yeşil saha varsa ki üç milyon metrekare alan bırakmıştık biz. Yeşil saha, ondan sonra rekreasyon alanları falan. Tümünü imar açtı. Parklarımızı, Nazım Hikmet Parkı'nı, Adnan Naşit Parkı'nı, Mustafa Kemal Meydan ve Parkı'nı söktüler, oraya çarşı yaptırdılar, okul şey yaptılar, bina yaptılar. Ee, bu e, inanılmaz bir yoğunluk getirdiler. Şimdi bir bardak su döksen ta dereye kadar gidiyor. Harami dere zaten yani şeyin ucu ta yukarı şeyden başlıyor. Ee, nedir onun adı? Temin üst tarafından başlıyor.
Önemli derelerden birisidir. Yani ben ilk defa yani bir belde belediyesi olarak orada dere ıslahı yaptım. Büyükşehir Sadabat Deresi'ni daha bitirmemişti. Kağıthane Deresi diye bildiğimiz yer. İşte Ayamama Deresi'ni bitirmemişti ama ben Harami Dere'yi ıslah ettim. Bunlar neyse bunları bunlara hesap etmedikleri gibi dere kenarında çekme mesafesi olan yerlerde e, bodrum kata bile şey vermişler. İskan vermişler. Yani inanılmaz bir şey yapmışlar. Bir cinayet sebebi bu. E, yeni gelen arkadaşımız e, Kemal Deniz Bozkurt ekibi gitmiş çalışma yapmışlar. Yani o planları e, iptal edip e, Anakent Belediyesi ile beraber, yani Büyükşehir Belediyesi ile beraber e, yeni bir kanalizasyon, bir su drenaj istasyonu falan yapalım da bunlar kurtulsun diye e, proje yapmışlar. Daha başlamadan işte bu sel oluyor ve bütün o bir avuç yerin e, dere kenarındaki o e, yerleşkenin tümünün zemin katları, birinci katları sel soruyla şey yapıyor, sel basıyor. İşte gördüğünüz şeyde de görüyorsunuz görüntülerde de. Yani insanlar kendileri kurtarıyorlar. Ya zaten insanların, bizim insanımızın dayanışması olmasa bizim belediye, belediye işte bilmem ne, hak getire yani.
Siz yaşanan selin ardından Esenyurt'taki altyapı sorununa dikkat çektiniz. Bu çalışmaları eleştirdiniz ve şunu söylemiştiniz zaten az önce de dile getirdiniz. beş yüz bin kişiye göre, beş yüz bin nüfusa göre planlanmıştı Esenyurt. Şu anda Esenyurt'un nüfusu ne ve altyapı çalışmalarında herhangi bir genişletme, ilerletme yapıldı mı?
Şu anda bir milyon, şu anda nüfus bir milyon. Altyapıda da benim bıraktığım altyapıya bir metre bir şey eklenmiş değil. Yani benim yaptığım altyapıya bir milyon, bir milyon konut eklenmiş.
Eklenmediği gibi tam tersine dere yataklarının yönü değiştirildi diyorsunuz.
Ya daha taşınmalar bitmedi daha. Yani bu taşım mevcut konut stoğu da oturmaya başlayınca bir buçuk iki milyonu bulacak. Ya inanılmaz bir şey bu şey var yani arazi düşmanı bunlar şey zannediyorlar böyle toprağın her santimini kullanınca orayı vatan olduğunu düşünüyorlar. Yani doksan dörtte Tayyip Erdoğan e, belediye başkanı olduğunda surların dibine filan inşaat yaparım, surları yıkarım falan filan diyordu. E, biz şeyler e, yani kafalarında bu millileştirme lafı <laughs> santimetre kadar toprağını kullanmaktır. Şimdi Taksim Meydanı'ndan bir bardak su dökün, Karaköy'den topluyorsunuz. Aynı şeyi cehenneme çevirme, İstanbul'u cehenneme çevirme dertlerindeler. Her yerde zindan gibi gökdelenler yaptırdılar.
Evet.
Yani bir iri tutkusu var, bir kocaman tutkusu var, bir köylülük var. Yani kaba, estetik şeyi olmayan e, koca koca binaları yaptılar. Yani bir bakın e, o temiz sağına soluna inanılmaz, yani Yani şey yapamıyorsun. Ya hapishane gibi binalar yaptılar ve satıyorlar bu. Bunu alanlar da var. Yani alanları kınıyorum. Yani bari onlar almasa. Venezia diye bir şey var. Venedik projesi güya. Bir bakın. Ya Roma Kolezyumu yapmış adam, adına Venezia projesi diyor. Şey var yani yere düşecek yer yok. Tükürsen yere düşecek yer yok. Eskiden yağmur yağardı, bir kısmı toprak çekerdi, bir kısmı dereden akar giderdi. E şimdi toprak yok ki. Yer, nereye dökeceksin şeyi, yağmuru? Yani nereden yer emecek? Şey kalmadı, yeşil saha kalmadı. Toprak parçası kalmadı.
Evet.
Anlatabildim mi?
Sayın Çapan, siz oradaki altyapı, e, altyapıyı kuran isim olduğunuz için durumun biliyorsunuz şu anda ve e, genişlemesiyle birlikte Esenyurt'un hala nelere ihtiyaç olduğu konusunda da bir fikriniz mutlaka vardır. Dünkü kuvvetli yağışta can kaybı da yaşandı. Çok fazla hasar meydana geldi. İnsanların evleri, her şeyleri sular altında kaldı. O mevcut altyapının üzerine ne yapılabilir ya da neler yapılması gerekir ki önümüzdeki sene ya da kış aylarında tekrar aynı manzaralar yaşanmasın?
Altyapı ne yaparsanız yapın o bölgeyi boşaltmak gerekiyor. Yani dere koruma şey var, mesafesi var otuz beş metre. otuz beş metreye çekmezseniz o zaman her zaman orada şey yapacaktır. Bir de kazmışlar. Ee, şeyden kot, şeyin kot kesitleri diye tarif ediyoruz burada. Ee, yani zemin kattan daire vermemek gerekiyor. Ee, ne, e, orada yapmışlar, onlar da yapmışlar. Nasıl bir şey? Yani ikinci, üçüncü kata kadar sel basmış. Dolayısıyla oranın boşaltılması lazım.
Boşaltmak derken neyden söz ediyorsunuz Sayın Çapan?
Yani belediye başkanı arkadaşımla da konuştum. Yeni Kemal Deniz Bozkurt'la da konuştum. Onlar da bir çalışma yapıyorlar. Yani o konutları aktarma, başka yere aktarma şeyinde, yani onları mağdur etmeden bir başka alana aktarmak gibi bir çalışmanın içine girecekler. Ben de zaten izliyorum şeyi.
Evet, aktarma derken oradaki insanları başka bir yere taşıyıp e, oradaki imarı mı değiştirmek gerekiyor, mimariyi mi değiştirmek gerekiyor, altyapıyı mı yenilemek gerekiyor?
İşte çözecekler. Efendim? Oradaki konutları kaldırmak lazım. O dere ıslahının, yani dere kenarındaki konutları otuz beş metre, derenin çekme mesafesi var. Dereden otuz beş metre yakınlaşma mesafesi var. O aradaki konu
Peki ne kadar mesafe şu anda? A K P hükümeti nereye kadar açmış A K P belediyeciliği?
sıfır, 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 sıfır.
Sıfır.
Arkadaşlar yeter ki bir, bir yer olsun. Ne, neresi boşluk varsa oraya ya tek kolon üzerine sömelle apartman çıkıyorlar. Yani bu İstanbul'u berbat eden bu Bayburtlu, Gümüşhaneli şeylerdir, müteahhitlerdir. E bizim de şansımıza oradan belediye başkanı düştü. Bir, yani arkadaş şaheser yaptı. Şimdi bir Bayburt'un resmini yayınlayın da bir görsünler yani nasıl Bayburt olmuş. Bayburt neymiş bir görün. Yani oradan çıkan onu yapıyor. Bana takılırlardı işte bu, bu, bu kadar yolları, bu açık hava tiyatrosunu, bu sinema salonlarını nerede gördün diye. E, Kars'ta gördüm. Ben Kars'ta büyüdüm. Kars Türkiye'nin ilk planlı kentidir. Biz burada terbiye aldık. Burada sağımız, solumuz, çerçevemiz burada çizildi. O arkadaşların da çerçevesi Bayburt'ta çizilmiş. Bayburt'un bir son fotoğrafına bakarsanız niye öyle olduğunu anlarsınız.
Peki. Ee, siz e, oradaki çalışmaları hala da takip ediyorsunuz. Biz de sizlerle birlikte bakmaya devam edeceğiz oraya. Ee, söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz son bir şey var mı Sayın Çapan?
Duyarlılığınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bu zor şartlarda yayın yapıyorsunuz, farkındayım.
Biz teşekkür ederiz.
Yani şeyden yakından izliyorum. Ee, yani yapacak bir şey yok. Şey yapacağız. Yani gene bir dayanışmayla, bir, bir akıl yoldaşlığıyla bu problemleri çözmeye çalışacağız. Ee, yani onlar sorunca ben de bir şey söylüyorum zaten. Yani yeni şey yapan, seçilen arkadaş da